Dünyanın güneş etrafında izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi verilen konumlarda hangi yarımkürede hangi mevsimin yaşandığını söyleyelim. Arkadaşlar şurası yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de arkadaşlar yaz mevsimi yaşanır. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanır. yirmi üç Eylül'de ise Kuzey Yarımküre sonbahar mevsimini yaşarken Güney Yarımküre ilkbahar mevsimini yaşar. Arkadaşlar şimdi tek tek seçeneklere bakalım. Demiş ki bir numaralı noktada Kuzey Yarımküre'de kış yaşanır. Ki gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrudur. üç numaralı noktada Güney Yarımküre'de kış yaşanır. üç numaralı nokta Güney Yarımküre'de kış yaşandığını görüyoruz. C seçeneğinde iki numaralı noktada Kuzey Yarımküre'de ilkbahar. iki numaralı noktada Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar yaşanır. Doğrudur arkadaşlar. dört numaralı noktada dört numaralı nokta arkadaşlar şurasıdır. Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi gece sürelerinden uzundur demiş arkadaşlar. Tam tersi gündüz süresi giderek kısalmaya başlar. Gündüz süresi kısa, gece süresi uzundur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olur.